Afiyet olsun.
Koy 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 koy.
Mis gibi kokuyor be.
İyi ki geldin benim.
Heh.
Tamamdır abi.
Evet ya çok
Alayım ben onları, ver abi.
Al abicim.
İşte geliyor.
Bir saniye. Heh.
Toprak Efe bu sana.
Sağ ol dede.
Evet, etler geldi, buyurun.
Oh. Beyza Sultan bu da sana.
Teşekkür ederim.
Ha.
Sağ ol. Abicim yeter mi?
Sağ ol, yeter canım.
Of çok
Eline sağlık Kadir ağa.
Sağ ol.
Ee, hadi bakalım şerefe. En kötü günümüz böyle olsun.
Afiyet olsun.
Şerefe.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şerefe anneciğim.
Ailenle mi oturuyorsun hanım kızım?
Hayır. Okul bitince kendi evime çıktım. Zaten üniversiteyi de yurt dışında yurtta kalarak okumuştum.
Ee, aileniz, onlar neredeler?
Babam annemle Marmaris yakınlarında bir çiftlik satın alıp oraya yerleşti. At yetiştiriyorlar. Yazları da tekneyle dolaşıyorlar.
Hı. <laughs> Erkenden seni başlarından atmışlar yani ha? <laughs>
E biraz öyle yapmak lazım. Annemin babamın dizinin dibinde olsaydım ayaklarımın üzerinde durmayı bu kadar iyi öğrenemezdim.
Neyse canım. Herkesin hayatı kendini ilgilendirir.
Abi, acelenle böyle ardı ardına.
Çok ağrıma gidiyor Necip.
Ellerine sağlık Kadir abi. Çok güzel olmuş.
Sanki Feraye'ye attığımız kazığı kutluyormuşuz gibi geliyor.
Yo, gayet iyi.
Igor'u da çağırsaydık keşke ya.
Aman bir o eksikti Kadir ağa.
Neyse artık başka sefere çağırırız.
Kevser'e gerçekten çok üzülüyorum. Ama ne yalan söyleyeyim. Gitmesine de seviniyorum Feraye. Oğlumla baş başa kalacağım artık. Onların hainlikleriyle uğraşmak zorunda kalmayacağım. Ay bütün gece iki laf etmeden ne öyle sus pus? Tereddütün mü var? Uymayacaklar mı anlaşmaya?
Ya yok, ne alakası var? Seni dinliyorum işte.
Ama sen nemrutluk yapmaya devam et. Göreceksin Yaman sözünü tutacak. Sonra düşünsene oğlum benim olacak. Yavaş yavaş kabullenecek durumu. Kevser annesini de görecek. Ben onlar gibi hain olmayacağım. Vallahi hayali bile kalbimi küt küt çarptırıyor.
Necip, biletleri ayırttın mı?
Hı hı.
Vize işi ne oldu?
Randevuyu aldım. Evraklar da hazır. Bir tek görüşmeye gideceksiniz.
Gözünü seveyim Necip. Yaman'ın hiçbir şeyden kuşkulanmaması lazım.
Abla, ya toprak ağzından kaçırırsa?
Yok canım. Sıkı sıkı tembih ettim. O tarafını merak etme sen.
Hı hı.
Siz ikiniz bir şeyler mi çeviriyorsunuz Kevser'le böyle gizli gizli?
Saçmalama Melek ya. Ne çevireceğiz?
Ah. Ah. Hayırdır inşallah.
Aa, kim bu saatte? Yaman.
Sen bizim alçaklıklarımıza katlanıyorsun ya Feraye. Kevser'i kurtarıyorsun ya. Ben sana kumpas kurmalarına bile karşı çıkamıyorum. Kardeşim ölmesin diye. Yalancı şahitler buluyorlar, bir şey yapamıyorum. Beni affet Feraye. Kardeşim o benim. Beni affet Feraye. Sen şimdi benim kardeşimi kurtarıyorsun ya. Sen şimdi benim kardeşimi kurtarıyorsun ya.
Yaman. Hadi gel içeri. Hadi. Perihan yardım etsene. Hadi. Dur, yavaş. Dur. Yavaş. Tamam sen yat Perihan, ben hallederim.
Tamam.
Niye bu kadar içtin?
Seni bu durumlara soktuğum için. Başka çarem olmadığı için. Ben de içtim işte.
Dur ben sana bir kahve yapayım, toparlarsın kendini.
Gitme. Yanımda kal.
Ben bile kendimi affedemezken sen nasıl affedebilirsin ki Feraye? Seni kaybetmek istemiyorum. Seni kaybetmek istemiyorum.